Harika bir şekilde canlı yayınımıza başlıyoruz. Herkese merhabalar diyoruz. Demokratik Devlet ve Organları Karar Alma Sürecinde Ben de Varım konusunu öğreneceğiz. Kimseye Jeon, Arda Yusufoğlu, Ela Gökçe Gümüşay, Kaan Uslu, Alper Akat, Sevda Yiğit, Ecrin Yunus. Herkes çıldırmış durumda. Herkes burada. Artık dersler başlasın diyorlar. Bizler de buradayız arkadaşlar. altıncı sınıfta ev okulda sosyal dersinde on üç Nisan'da sizlerle beraber dersimize başlıyoruz. Herkes arkasına yaslansın. Türkiye'nin en çalışkan öğrencileri şu anda burada bizimle beraberler ve dersimize başlıyoruz. Ne öğreneceğiz peki bugün? Kuvvetler ayrılığı ilkesini öğreneceğiz. Sorular çözeceğiz. Yine mücadele, rekabet, azim olacak. Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin her birinin kendine has yetki ve sorumluluklarını öğreneceğiz. Yasama, yasa çıkarmak, yürütmek, yasayı uygulamak, yargıda mahkemeler olduğunu öğreneceğiz. Siyasi partiler, <coughs> evet öksürdüm ya arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sivil toplum kuruluşları, medya ve bireyler, yani kamuoyu konusunu öğreneceğiz. Hadi bakalım o zaman herkes arkasına yaslansın ve canlı yayınımız başlasın. Evet arkadaşlar, hemen dersimize başlıyoruz. İlk başta demokratik devlet organlarıyla başlayalım. Ülkemiz yetkileri anayasada belirtilen yasama, yürütme ve yargı güçleriyle yönetilir. Ülkemiz yasama, yürütme ve yargı organlarının ayrı ayrı temsil edildiği demokratik bir devlettir. Yani ülkemizde seçimler nasıl yapılır arkadaşlar? Ee, sandıkla, yani e, seçimlerle, partilerle, milletvekilleriyle yapılır. Demokratik devletlerde kuvvetler ayrılığı ilkesi uygulanır. Şimdi bunun ne olduğunu bilmeyebilirsiniz. Kuvvetler ayrılığı nedir hocam diyebilirsiniz. Bunun ne olduğunu anlatacağım, sonrasında sorumuz geliyor. Ama bakın şimdi dikkat edin. Mesela diyelim ki evde anneniz var, babanız var ve işte iki tane kardeşiniz var. Kardeşsiniz, iki kardeşsiniz. Şimdi bir karar alındığında kararı kim alır? Tabii ki anne alır, tabii ki ayrı mesele de. Bir karar alınacağı zaman ne oluyor? Mesela diyelim ki siz kardeşinizle ikiniz bir kişiye karar, hatta üç kişi olun, siz üç kardeş olun. Üç kardeş bir karar almak istiyorsunuz. Tamam, diyelim ki bu hafta e, bize bize şunu almanızı istiyoruz diyorsunuz. Mesela bu hafta bize bir inek almanızı istiyoruz dediniz. Şimdi bu isteğinizi ilk başta kime söylersiniz? Annenize. Anneniz hop diye kabul edip hemen ineği alır mı? Almaz. Sonra o gider babanıza sorar. Babanızla karar vermeniz gerekir. Dolayısıyla sonrasında babanız kabul etmedi diyelim ki. Anneniz ısrar etti, babanız kabul etmedi. Bu sefer siz ağlarsınız. Anne, baba, al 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 diye. Yine en sonunda da bir şekilde en doğru karar alınmış olur. Ama evinize karar sadece çocuklara verse ne olur? O zaman olmaz ki, her zaman sizin istediğiniz olur. O zaman anne ve babanın verebileceği doğru kararlar anlaşılmamış olur. Veya karar sadece anne verse bu da olmaz. Babanın da söz hakkı var, çocukların da söz hakkı var. Sadece baba verse o da olmaz. Annenin de çocukların da söz hakkı var. Dolayısıyla kuvvetler ayrılığı var. Baba görüşünü belirtiyor, anne görüşünü belirtiyor, çocuklar görüşünü belirtiyor. Ama en sonunda hep birlikte <clears throat> hep birlikte karar alınıyor. Bu inek nereden çıktı ya? Şimdi işte buna kuvvetler ayrılığı diyoruz. Şimdi o zaman ilk sorumuz gelsin. Devlet organları, yasama, yürütme ve yargı güçlerinin tek bir kişide toplandığı yönetim modeline ne denir? Bakalım bunu kim bilecek? Gerçekten güzel bir soru. Ee, Diyor ki yasama yani yasa çıkarma, yürütme yani yasanın uygulanması ve yargı güçlerinin tek bir kişide toplan devlet yönetim modeline ne denir diyoruz. Şampiyonlar bakalım bilecekler mi? Bu arada altı sınıf şampiyon paketimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Tonguç mağaza ve diğer yerlerden almayı unutmayın. Sıkı sıkıya çalışıyorsunuz. Bu seneler çok önemli. altıncı sınıfta çok iyi çalıştığımızda yedi, sekiz ardından süper başarılar gelecek. Vazgeçmiyoruz. Okullar kapanabilir, açılabilir. Ramazan ayı gelebilir, gidebilir. Hiç fark etmez. Bizler her zaman, her dönemde çalışan efsane altıncı sınıflarız. Dolayısıyla çalışmaktan vazgeçmiyoruz. Şimdi burada ne oldu? Bir anda cevaplar gelmeye başladı. Cevabımız Kuvvetler Birliği. Kuvvetler Birliği diye cevaplarımızı yazıyorum. Çok güzel. Peki bu cevabımızı ilk kim bildi? Cevabımızı ilk bir arkadaşımızın ismini yazıyorum. İrem Yılmaz bildi. İrem Yılmaz'ı tebrik ediyoruz. Ramazan ayının bu ilk gününde ilk doğru cevabı İrem Yılmaz biliyor ve kendisi bizden mükemmel bir hediye kazanıyor. O da test çözüm hediyesi. Tebrikler İrem. Şimdi ee, İrem'le bu arada ne olmuş oldu? Kızlar bir sıfır öne geçmiş oldu. Onu da yazalım şöyle. Kızlar bir, erkekler sıfır diye cevabımızı da yazalım. Çok güzel. Devam ediyoruz. Demokratik devlet ve organlarında güçler var. Kim bu güçler? Yasama, yürütme, yargı. Yani yasa çıkarma, yasayı uygulama ve yargı. Yasamanın yetkisi neymiş, işlevi neymiş? Yasa çıkarmak. Yetkili organı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yürütme, kanunları uygulamak. Yani kanunların yürümesi. Hani çocuk, çocuk yürümeye başlayınca ne oluyor? O artık uygulamaya, harekete geçmiş oluyor. Kanunların da uygulanması yürütme. Bunda yetkili olan kişi kim? Cumhurbaşkanı. Yargı, vatandaşların birbirleriyle ve devlet olan ilişkilerindeki uyuşmazlıkları çözüyor. Burada da bağımsız mahkemeler yetkili organ. İşte bunların üçünün de birbirinden ayrı olması da ne oluyoruz arkadaşlar? Kuvvetler ayrılığı oluyor. Yasama yetkisi. Madde yedi. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez. Yani bu yetkiyi kesinlikle kesinlikle meclise biz vermişiz. Yani Feyza Merve Bağcı, Gülay Söylemez, Oyun Bizde, Hüseyin Saka, Vildan Bozkurt, Yakup Büyükpolat, Sevda Yiğit, hepimiz ve annelerimiz, babalarımız yasamayı yani yasa çıkarma yetkisini Büyük Millet Meclisi'ne vermişiz. Esasında bu yetki millete ait. Niye? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bizler ne diyoruz? E, milletvekillerini seçiyoruz. O milletvekilleri de yasaları çıkarıyor. O zaman sorumuz gelsin. Bakalım kim bilecek? Türkiye Büyük Millet Meclisi kaç milletvekilinden oluşur diyoruz. Bakalım bu zor soruyu kim bilecek? Gerçekten bu arada ben skorboardu bir kez daha yazmak istiyorum. Kızlar bir sıfır öne geçmişti İrem sayesinde. Erkekler gerçekten bugün ee, birazcık yorgun gördüm erkekler ama sıkıntı yok. Bakalım Türkiye'nin en çalışkan öğrencilerinde durum ne olacak? Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar toplam bir, iki, altı. altı yüz tane milletvekili vardır. altı yüz cevabı geldi mi? Bakalım altı yüz cevabı gelmedi. dört yüz seksen diyenler var, artıranlar var. Evet, altı yüz cevabı gelmedi. Ee, bazı arkadaşlarımız bilmiş olabilir ama biz yine de Evet, doğru cevaplar geliyor. Şenel Doğan doğru cevap vermiş mesela. Hüseyin Emin Dikilitaş dört tane milletvekili var demiş. Muhammed Bülberi yedi tane var demiş. Hayır arkadaşlar. altı yüz tane var ve altı yüz tane cevabını ilk bir arkadaşımızı ben sosyal medyadan gelen bilgiler doğrultusunda söylüyorum. Zeynep arkadaşımız bildi. Zeynep Erva Gürler. Zeynep Erva Gürler'i tebrik ediyoruz. Gerçekten kendisi bizden bir hafta boyunca mükemmel bir şekilde kitap okuma hediyesi kazanıyor. Zeynep Erva Güler'le de kızlar adeta iki sıfır oluyor. Yapması gerekense sadece diyorum. Ve iki sıfırdan geçiyoruz buraya. Te, pardon çok fazla geçtim, gaza geldim arkadaşlar. Evet, yasamaya bakıyoruz. Yasama kanun ya da yasa çıkarma gücüdür. Yani mesela diyelim ki işte millet, milletvekilleri bir yasa çıkaracak. Buna e, yasama yetkisi deniyor. Ülkemize yasama gücü Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. T B M M altı yüz milletvekilinden oluşur. Seçimler beş yılda bir yapılır. on sekiz yaşını dolduran her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı milletvekili seçilebilir. Yani on sekiz yaşınızı doldurduğunuzda <coughs> Eda Tunç da milletvekili olabilir. Utku Davran da olabilir. Ya da Leyla Akkurt da olabilir. Akif Yağız da olabilir. Türker Şirin de. Mesela Leyla Akkurt demiş ki hocam yanlışınız var. dört yüz elli demiş. Hayır, altı yüz değişti. İşte Ahmet Yiğit de, Eylül Akbaş da, Muhammed Bülberi de, Arda Kurt da, Abu demiş mesela. Bu, bu arkadaşlarımızın hepsi milletvekili olabilir. Ee, dolayısıyla çünkü ülkemizde egemenlik kayıtsız şartsız kimindir arkadaşlar? Milletindir. Dolayısıyla hepimiz milletvekili olabiliriz. Hepimiz bir şekilde Cumhurbaşkanı olabiliriz. Oy verebiliriz ya da seçimlere katılabiliriz. T B M M'nin görev yetkilerinden bazılarına bakalım. Kanun koyar veya kaldırır. Para basılmasına karar verebilir. Genel ve özel af ilanına karar verebilir. Savaş ve barış ilanına karar verebilir. Geldik yürütmeye. Yürütme yetkisine baktığımızda madde sekizde denilir ki yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. O zaman yürütme yetkisi yani kanunları uygulama yetkisi Cumhurbaşkanı'nda. Yürütme gücü kanunları uygulama gücüdür. Cumhurbaşkanı olabilmek için kırk yaşını doldurmuş olmak ve yükseköğretim mezunu olmak şarttır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre Cumhurbaşkanı hükümetin de hem de Cumhurbaşkanı hükümetin hem de devletin başıdır. Şimdi Cumhurbaşkanının görev yetkilerinden bazılarına bakalım. Kanunları onaylamak ve resmi gazetede yayınlatarak yürürlüğe koymak. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanlığını temsil etmek. Uluslararası anlaşmaları onaylamak ve yayınlamak. Cumhurbaşkanı devletin başıdır, yürütme yetkisi de Cumhurbaşkanı'na aittir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi, evet ilk sorumu, pardon sorumuz geliyor. M G K'nin açılımı nedir arkadaşlar? M G K'nin açılımı nedir? Bunlar böyle K diyor okunur. Oraya dikkat edin. Yani mesela T D K değil, T D K. T T K değil, T T K diye okumanız lazım. Yani T D K'nin, T T K'nin demeniz lazım. Yani Türk Dil Kurumu'nun, Türk Tarih Kurumu'nun K diye okumanız gerekiyor. Peki M G K nedir? Bakalım M G K'nin ne olduğunu kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum. Acaba doğru cevabımız gelecek mi? Ben de bu sırada cevabı yazıyorum. Ee, sonu kurulu. Kurulu. G'si de Güvenlik, güvenlik yazıyorum. Peki e, M'si ne? Milli. Milli Güvenlik Kurulu. Peki cevabımızı ilk kim bildi? Bu arada e, duruma bakalım. En son erkekler sıfırdı. Gerçekten tebrik ediyoruz erkekleri. Kızlar ise kaçtı? iki idi. iki sıfırdı. Bakalım cevabımızı kim bilmiş? Evet, cevabımız gelmeye başladı. Cevabımızı ilk bilen arkadaşımızın ismini yazıyorum. Kendisi bizden bir hafta sınırsız bir şekilde ders çalışma hediyesi kazanıyor. Ramazan'da mükemmel bir şekilde hem dersini çalışabilir hem de e, güzel güzel dinlenebilir. Samet Enes Güler'i tebrik ediyoruz. Samet Enes Gül. Aa, Samet Enes. Oo, o zaman erkekler öne geçti. Pardon, öne geçmedi. Gaza gelmeyelim. Erkekler bir oldu yani. iki bir oldu. Ama en azından onur gollerini atmış oldular. iki bir. Yürütme. Şimdi Cumhurbaşkanı görev yetkilerine devam ediyoruz. Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık yapar. T B M M'yi gerektiğinde toplantıya çağırır. Devleti yurt içinde ve yurt dışında temsil eder. Cumhurbaşkanı yardımcılarıyla bakanları atar ve görevlerine de son verebilir. Geldik yargı yetkisine. Madde dokuz. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılıyor. Yani mahkemeler bireylerin haklarını aradığı kurumlar. Mahkemeye gidiyoruz ve orada haklarımızı kullanabiliyoruz. Oo, zor bir soru. Bence bu soruyu kimse bilemeyecek. Hatta sorunun zorluğunu şöyle gözlerimle de göstereyim. Şöyle bak, gözler küçüldüğü zaman ooo oluyor. Bak şöyle kaşlara da bak. Oo oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi adli davaların en üst yetkili mahkemesinin adı nedir? Bu arada skorda bir kez daha bakalım şöyle. Erkekler bir olmuştu. Kızlar iki idi. Bakalım ne olacak. Burada arkadaşlar cevabımızı ben e, bilemeyeceğiniz için ben söyleyeyim. Bence hiçbiriniz bilemeyeceksiniz gibi geliyor. Bakalım. Evet, alakasız cevaplar geliyor. Tebrik ediyoruz. Ee, evet, tebrikler. Gerçekten e, birçok arkadaşımız e, yanlış cevaplar vermiş ama ben yine de yazayım. Bakalım doğru cevap gelecek mi diye de bekleyelim tabii ki. Sonuçta sonuna kadar bekleyeceğiz. Doğru cevabımız... Aa, gelmiş bile, ben yazarken gelmiş. Tebrik ediyoruz kendisini. Ahmet Taha Bülbül. Ahmet Taha Bülbül böylece erkeklere beraberliği getiren golü atmış oluyor. Konular zorlaştıkça erkekler de beraberliği yakaladı sanki, bana öyle geldi. Ahmet Taha mı Talha mı? Ahmet Talha'ymış pardon. Ahmet Talha. Taha ile Talha arasında fark var. Benim de adım Talha olduğu için biliyorum. Ahmet Talha Bülbül'ü tebrik ediyoruz. Kendisi bizden bir yıl boyunca sınırsız boyunca sınırsız bir şekilde ders çalışma hediyesi kazandı. Gerçekten tebrik ediyoruz. Ve skor da artık iki iki oldu. Şu anda kızlar kazanıyor. Beraberlik durumunda kızlar kazanıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani, haksızlık olmasın. iki iki, iki iki kızlar erkekler eşit oldu. Ama bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Ülkemiz en üst mahkeme Anayasa Mahkemesi'dir. Yargıtay adli davaların en üst yetkili mahkemesidir. Danıştay idari yani yönetimle ilgili davaların en üst mahkemesidir. Adli mahkemeler vatandaşların birbirleriyle olan uyuşmazlıklarını inceler.
İdari mahkemeler devlet ile vatandaş arasındaki uyuşmazlıkları inceler. Ayrıca vatandaşlar bütün iç hukuk yollarını kullandıktan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, yani A İ H M, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kısaltılmış haline başvurabilirler. Mahkemeler bireylerin haklarını aradığı kurumlar. Yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlara baktığımızda sivil toplum kuruluşları, medya, siyasi partiler ve bireyleri de görüyoruz. Siyasi partiler nedir? Önce ona bakalım. Benzer siyasi görüşleri paylaşan kişilerin bir ülkenin yönetiminde söz sahibi olmak üzere oluşturdukları örgütlenmeye siyasi parti denir. İşte A partisi var, B partisi var, C var, Ç var, D var, E var, G var, H var, I, I, J, bir sürü parti var. Siyasi partilerin nasıl kurulduğu, insanların siyasi partilere nasıl üye olabileceği ve siyasi partilerden nasıl ayrılabileceği anayasamıza belirtilmiştir. Oo, zor soru geldi. Uzun yani daha doğrusu. Zor demeyelim de. Yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği için hareket ederek toplum yararına hizmet eden örgütlere ne ad verilir diyor. Oo, gerçekten. Bu arada beraberlik vardı galiba değil mi? Kızlar erkeklerde, erkekler iki idi, kızlar iki idi. Bakalım şimdi kim öne geçecek, gerçekten merak ediyorum. Türkiye'nin en başarılı, en çalışkan, en akıllı, en çılgın altın sınıfları ev okulda birbirleriyle yarışıyorlar. Bakalım ne olacak? Evet. Cevabımız arkadaşlar söylüyorum. Sonu kuruluşları diye bitiyor. Kuruluşları. Başı ise sivil toplum kuruluşları olacaktı. Hemen inek kardeşimizi alalım. Müsaade edersen kardeşim. Teşekkür ederim. Sivil toplum kuruluşları cevabını ilk bir arkadaşımızın ismini söylüyorum. Kendisi bizden sınırsız bir şekilde sabahtan akşama kadar kitap okuma hediyesi kazanıyor. Tebrikler Selin diyoruz. Aa, erkekler yeniden yeni... Ama olmaz ki, kızlar bastırdılar ve tekrar aldılar. Yani erkekler iki sıfırdan iki iki yapmıştı. Güzeldi. Güzel bir sevinç. Güzel bir mutluluktu ama kısa sürdü. Kızlar yeniden üç iki yapıyor. Tebrik ediyoruz. Şimdi yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği için hareket ederek toplum yararına hizmet eden örgütlere sivil toplum kuruluşu adı veriyoruz. Üyeleri gönüllü insanlardan oluşuyor. Kar amacı gütmüyorlar. Gelirlerini üye aidatları ve toplanan bağışlarla sağlıyorlar. Eğitim, sağlık, bilim ve çevre daha birçok alanda çalışma yürütüyorlar. Ülkemizde faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarından bazılarına baktığımızda Kızılay Derneği, şöyle Kızılay'ın biliyorsunuz ters hilali var şöyle. Kızılay Derneği, Yeşilay Cemiyeti, Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı, TEMA, Darülaceze Vakfı, Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı sivil toplum kuruluşlarından bazıları. Geldik medyaya. Mesela bunların ne göre yaptığını biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mesela e, Kızılay Derneği zor durumda böyle e, kan ihtiyacı olanlara ya da deprem gibi büyük felaketler sonrasında, sel felaketi gibi büyük felaketler sonrasında zor durumda kalanlara yardım götürüyor. Yeşilay Cemiyeti zararlı alışkanlıklarla, bağımlılıklarla mücadele ediyor. TEMA ülkemizin çölleşmesini önlemeye çalışıyor. Darülaceze ihtiyaç sahibi çocuklara bir şekilde yardım ediyor. Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı da yine tüketicileri ve çevreyi koruyan vakıflar. Şimdi geldik medyaya.
İnsanlar arasında iletişimi sağlayan radyo, televizyon, gazete ve genel ağ gibi basın yayın organlarının tümüne biz medya adı veriyoruz. Medya sayesinde iletilmek istenen mesajlar aynı anda çok sayıda kişiye ulaşıyor. Mesela biz şu anda medya sayesinde size ulaşıyoruz. Bizi şu anda Şevval dinliyor, Kuzey Yıldırım dinliyor, Sercan Sağlam dinliyor. Başka kimler dinliyormuş bakalım şöyle. Recep, pardon Kerem Recep Çakmak dinliyor. Ee, Hidem İsmail, Zeynep Şe- Seyma, Şeyma Yılmaz, Zeynep Muhammed Adalı, işte Ceren Seven, ama çok Zeynep dilekçe hakkını kullanarak yönetimin karar alma sürecine etki edebilir. O zaman sorumuz gelsin. Bakalım ne olacak? Olması gerekense sadece de erkekler iki idi. Kızlar ise e, bir sıfır öne geçmişti. iki sıfır öne geçmişti. Sonra iki iki olunca yeniden üç iki öne geçmişti. Kızlar her türlü gülümsüyor gördüğünüz gibi burada da. Ama bakalım bu sorunun cevabını kim bilecek? Gerçekten rekabet, azim, mücadele, e, sevgi ve dostluğun olduğu bir ders diyoruz. Toplumu ilgilendiren herhangi bir konu hakkında halkın benimsediği ortak görüşe biz arkadaşlar kamu oyu diyoruz. Kamuoyu cevabını da birçok arkadaşımız bildi bu arada. Ali Ural, Akif Yıldız, Yağız, Taner Yüzgüleç, Arda Beydili, Elif Efsa, Hacı Alparslan, herkes cevaplar yazmış ama ilk bir arkadaşımızın ismini söylüyorum. Kendisi bizden gerçekten sınırsız bir şekilde kitap okuma hediyesi kazanıyor. Sınır koymuyorum bu sefer. Bir hafta, bir gün, bir yıl, bir ay değil. Elif Bağcı'yı tebrik ediyoruz. Kendisi e, kendisinin birinci takımının da dördüncü golünü atıyor ve dört iki oldu. Kızlar adeta yani erkeklere dediler ki ya bir durun yani hiç bize yaklaşmayın dediler. Ama daha bitmedi. Toplumu ilgilendiren herhangi bir konu hakkında halkın benimsediği ortak görüşe kamuoyu adı verilir. Kamuoyu toplumun sorunlarının çözümünde önemli bir etkiye sahiptir. Eğer yöneticiler bireylerin taleplerini haklı görürlerse almış oldukları kararı yeniden gözden geçirirler ve kamuoyuna uygun kararlar verirler. Evet, şimdi o zaman son bir soru soracağız. Ee, üç puan değerinde bir soru soracağız. Vay, bakın bu sefer erkeklere bir kıyak geçiyoruz bak. dört iki ya. üç puanlık bir soru soracağım. Eğer kızlar bilirse yedi iki bitecek. Ezici bir mağlubiyet. Ama erkekler bilirse beş dört olacak. O yüzden son üç puanlık sorumuzu sormadan önce, son puan soru, üç puanlık sorumuzu sormadan önce e, ödevlerimizi vermek istiyorum arkadaşlar. Sonuçta bizler derslerimize çalışacağız. Neden? Çünkü çalışan kazanır, elması kızarır. Derslere çalışmaktan vazgeçmek yok. Şimdi bugün e, sıfırdan altıya sözelde sayfa yüz yetmiş iki yüz yetmiş beş hemen ödev vermek istiyorum. Şöyle kalemimizi kapatalım. Sayfa yüz yetmiş iki yüz yetmiş beşte ödevimiz var. Neymiş? Bakalım. E, devletin demokratik organları var. Yasama nedir? Yasama etkisi nedir? T B M M'nin görevleri, Anayasa Mahkemesi'nin yargı yetkisinin görevleri, bunların hepsi var. Buradan çalışıyoruz. Sonrasında sorularımız var. Çalışıyoruz. Sonrasında sorularımız var. Bunları bilmemiz gerekiyor.
Şimdi başka hangi ödevimiz varmış? Devam ediyorum. Şimdi üç puanlık soru gelecek. Bu arada onu da hatırlatmak istiyorum. Sosyal taktikli de S on sekiz on dokuz. Taktikli sözelde özür dilerim. Sosyal on sekiz on dokuz numaralı testler. Burada devlet organlarımız ve yine takıldığımız sorular olursa burada birey, medya ile alakalı herhangi bir soruya takılırsak karekod okutaraktan soruların cevabını almamız gerekiyor. Dinamo Sosyal'e baktığımızda test kırk kırk bir ödevimiz arkadaşlar. Hemen test kırk bir kırk bir açıyorum. Şöyle neredesin test kırk kırk bir? Biraz ilerideymiş, özür dilerim. Evet. Burada işte ee, pardon Dinamo Sosyal test kırk bir kırk bir, şöyle sayfamız karışmış olmasın. Şuraları açalım. Ha, yönetim biçimleri, çoğulculuk, milli egemenlik diyor. Ve e, yasama yargı organı. Evet, burada. Sayfa yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, test kırk dört kırk beşten güzel güzel çözüyoruz arkadaşlar. Demokrasi her yerdeye kadar sivil toplum kuruluşları da var bakın burada. E, ne yapmış mesela? E, sivil toplum hareketi Yunuslar için mücadele etmiş. Sonrasında son ödevimizi veriyorum ve artık son sorumuz gelecek. Zor bir soru soracağım. üç puan değerinde bakalım ne olacak. yedi iki mi bitecek? beş üç, beş dört mi bitecek? E, bu da Zoru Bankası tüm derslerden e, sosyal on yedi arkadaşlar. Sosyal kısmına geldiğimizde hemen açıyorum şöyle. Gel bakalım buraya Zoru Bankası. Evet. Geçmişten günümüze yönetim biçimleriyle alakalı bu kısmı çözmenizi istiyoruz. Yine karekod okutaraktan soruların çözümünü yapmayı unutmayın. Ödevler sizin için arkadaşlar. Bunları çözdüğümüzde mükemmel bir şekilde altı sınıfı bitireceğiz. Hepsinin olduğu şampiyon paketinden de ödevlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi zor sorumuz geliyor. Bakalım kim bilecek? Gerçekten gözyaşı duygulu bir an. Gerçekten bakalım ne olacak? Şöyle yapıyorum. Kızlar erkeklerde dört iki değil mi? dört iki idi. Bakalım ne olacak? üç puanlık soru geliyor. üç puanlık sorumuzu bakalım kim bilecek? üç puanlık soru. Evet. Gerçekten dostluk ve sevgi mi kazanacak yoksa rekabet ve mutluluk mu kazanacak? Hep beraber görelim. Ülkemizde, ülkemizde e, milletler arası antlaşmaları onaylayan ve yayımlayan güç nedir? Yani e, T B M M midir? Seçeneklerimizi de yazıyorum size. Cumhurbaşkanı mıdır? Cumhurbaşkanı mıdır? Ee, Bakanlar Kurulu mudur? Bakanlar Kurulu mudur? Yoksa e, bağımsız mahkemeler midir? Evet, cevabımızı kim bilecek bakalım. Gerçekten merak ediyoruz. Bağımsız mahkemeler midir? üç puanlık soru. Gerçekten çıldırmış durumda insanlar. Bakalım dört seçenekli bu sorumuzda cevabın T B M M mi? Cumhurbaşkanı mı? Bakanlar Kurulu mu? Yoksa bağımsız mahkemeler mi olduğunu kim bilecek? dört ikilik durum var. Cevabımızı söylüyorum arkadaşlar. Cevabımız Cumhurbaşkanıydı. Ee, bakın burada hatta sıfırdan kitabımızdan da açarak sordum ben de. Sıfırdan altıya sözelde. Cumhurbaşkanı anayasa göre görev ve yetkileri burada yazıyor. Cevabımız Cumhurbaşkanıydı. Cevabımız ilk bilen arkadaşımızın ismini de yazıyorum. Ece Baydeniz. Evet, erkekler bilsin diye, yani erkekler öne geçsin diye bayağı bir esas üç puanlık soru da verdim ama kızlar acımadı. Kızlar gerçekten ezici bir e, mağlubiyet elde ediyorlar. yedi iki oldu. Gerçekten üç puanlık soruyu da kızlar bildi. Olsun, çalışan kazanır, elması kızarır diyoruz. Bugün güzel bir şekilde konularımızı öğrendik. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.